Üniversitemize geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 9. sorumuz, fizik 1 vize öncesi 9. sorumuz yatay atış hareketi. T0 anında yerden h yükseklikte bulunan bir noktadan V0 yani ilk hızım 8 metre bölü saniye büyüklüğünde hızla yatay olarak fırlatılan bir taş, yere düşene kadar yatay doğrultuda D 24 metre yol aldığına göre taşın fırlatıldığı noktanın yerden yüksekliğini hesaplayınız. Şimdi taş böyle bir noktadan fırlatıldığını varsayalım. Bu noktanın yüksekliğini yani h olarak belirttik. H'ın yüksekliğini metre cinsinden ifade edebiliriz. Bunu bizden istiyor. Diyor ki D 24 metre yol aldığına göre nerede? Yatay doğrultuda. Yatay doğrultuda 24 metre yol aldığında artık düşmüş oluyor. O zaman bunu bir cebe koyalım. 2. Bizim yer çekimi ivmemiz 9,80 değil mi? Ve eksiyle tabii ki de ifade ederiz. Eksi 9,80 metre bölü saniye kare değil mi arkadaşlar? İki tane denklemimiz var. Bir x denklemi, yani x burada mesafe. Bir de y denklemi, bu da mesafe. X denklemimiz bilinen bir denklemdir. X eşittir vt değil midir? Tamam. Yatayda, yatay olduğu için x dedim. Düşeyde de y diyeceğim. Şimdiden söyleyeyim. 24 metre. Burada 24 metremiz var. Eşittir. İlk hızımız 8 metre bölü saniye diyelim. 8. T'yi o zaman 3 saniye bulduk. Şimdi ikinci denklem. Diyoruz ki y diyorum. Bu sefer de düşeydeki denklem. Liseden bunu aslında hatırlarsınız. Y eşittir h eksi 5t kareydi. Şimdi bu artık kabul görmüyor. Artık kabul gören y eşittir h eksi 1 bölü 2 gt karedir arkadaşlar. Şimdi hatırlarsanız lisede genellikle burası 10 alındığı için, tabi böyle bir şey yok artık üniversitede. 10 ile 1 bölü 2 çarpınca 5, 5t kareden geliyordu. Fakat dediğim gibi 10 olmaz. Dünyanın hiçbir yerinde 10 metre bölü saniye kare gibi bir yer çekimi yok. 9,80 alacağız. Şimdi yere düştüğü yerde de 0 olduğu için 0 diyorum. H eksi 1 bölü 2 gt kare. Ondan sonra h eşittir 1 bölü 2 gt kare. O da eşittir 1 bölü 2 eksi tabii ki de bu. Eksi 9,81 çarpı 3'ün karesi. Buradan arkadaşlar h eşittir eksi 44,1 metre çıkar. 44,1 metre çıkar. Fakat mesafenin eksisi olmayacağı için biz bunu artı 44,1 metre diyebiliriz. Diğer bir soruda görüşmek üzere.